Herkese merhabalar. Brexit sonrası Ankara Anlaşması'nın sona ermesiyle herkes İngiltere'ye nasıl gelebilirim diye bir arayış içine girdi. Biz bugün Global Immigration hukuk firmasının kurucusu Emel Hanım'la bu konuyu konuşacağız. Emel Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Ergin Bey. Teşekkür ediyorum.
British Yaşam TV olarak bize en çok gelen soruların başında İngiltere gelmek istiyorum, nasıl gelebilirim? Eskiden Ankara Anlaşması vardı, şimdi yok. Bunun yerine Türkiye'den İngiltere'ye insanlar ne tür vizelerle gelebilir?
Evet, dediğiniz gibi çok haklısınız. Brexit'ten sonra en popüler olan Ankara Anlaşması şu anda maalesef kimse buna başvuru yapamıyor. Bunun yerine birkaç tane yeni vize türleri bize söylendi. Ve bunları birkaç tanesini sizle paylaşmak istiyorum. Bir tanesi Sponsorship License dediğimiz en popüler, şu anda en çok istek isteyen olan bir vize türümüz. Bu da buradaki iş yerleri, yani İngiltere'de herhangi bir yerde iş yerleri bu lisansı alabiliyorlar. Lisans da onlara işçi, yurt dışındaki işçileri getirme şansı veriyor. Kendileri istediği ülkeden işçi getirebiliyorlar. Bu sadece Türkiye'ye mahsus bir olay olmuyor. İkincisi ise bizim burada Overseas Business Representative vizesi dediğimiz, yani özür dilerim, yurt dışı temsilci vizesidir. O da şöyle bir şey, Türkiye'deki iş adamlarımız ya da iş yeri sahibi olan insanlar burada onların bir temsilcisi olarak burada bir şubelerini açma şansları var. Örnek vereyim, Simit Sarayı, Oda Mobilya, Getir, öyle firmalar burada ana firmaları Türkiye'de olması gerekiyor. Burada da bir şubelerini açma şansları veriyorlar. Üçüncüsü ise startup vizesi var. Bu Ankara Anlaşması'na çok yakın bir vize türü. Sadece biraz daha birkaç tane değişik onay almamız gereken birkaç yer daha oluyor bunlar için. Startup aynı Ankara Anlaşması gibi başvurusunu yapıyoruz ve startup'la buraya geliyorlar. 2 sene sonra da başka bir vize türüne geçiş yapıyorlar. O da Innovator Visa denilen bir vize türüdür. Ve bunların hepsinde çoğunda buraya gelen insanlar sürelerini doldurduktan sonra buranın vatandaşı olmaya hak kazanıyorlar.
Peki şimdi bu yurt dışı temsilci vizesini biraz açalım.
Bu temsilciler nereye başvuracak? Belli bir gelir şeyi var mıdır? Bir yerlere bir ödeme yapmaları gerekiyor mu? Burada işte fiziki bir iş yeri mi kurmaları lazım? Ortaklık yoluyla gelebilirler mi? İsterseniz biraz bunu açalım.
Eğer Türkiye'de diyelim ki bir firmanız var ve burada da aynı şekilde aynısı olması şartıyla, inanın bazen şöyle sorular da alıyorum. İşte Emel Hanım, bizim burada atıyorum şöyle bir dükkanımız var ama biz İngiltere'de başka bir tür açmayı düşünüyoruz. Olmuyor maalesef. Aynı isim, aynı iş ve burada devam edilecek diye bir şart koşuluyor onlara.
Peki burada bir yatırım şeyi var mı? Üst seviyesi, yani şu kadarlık bir yatırım yapmanız lazım.
Hayır ama şimdi şöyle bir durum var. Düşünürsek Londra'da bir yer açmayı düşünüyor bu arkadaşlarımız. Tabii onun bir maliyeti oluyor ve o maliyeti göstermeleri gerekiyor. Bir yer açmaları gerekiyor. Burayı açarken buranın iş yerinin sahibiyle görüşmemiz gerekiyor. Onlardan izin almamız gerekiyor. Ve onlar bunun lease'i verdikten sonra öyle bir maliyet biliyorsunuz olması gerekiyor. Burada Türkiye'den mi getireceksiniz bu satacağınız eşyaları, yoksa buradan mı alınacak gibi gibi maliyetler bayağı tabii olması gerekiyor.
Peki bu insanlar burada belli bir yatırım için bir rakam var mıdır? İşte ne kadarlık bir sermaye gerekiyor?
İnanın bana bir sermaye istemiyorlar kendilerinde. Yani bir set bir sermaye şu anda bize söylenmedi ama şöyle bir durum var. Buraya iş, yani oranın iş sahibi buraya bir maliyetle bir ücret ödemesi gerekecek. Yani bunlar yerini Londra içi mi, Londra dışı mı, onlar her zaman değişen bir biliyorsunuz fiyatlardır. Ona göre kendilerini hazırlamaları gerekiyor.
Siz öneriyor musunuz bu vize türü? Ve kolay alınıyor mu ve kaç ayda mesela bu tarz diyelim Türkiye'deki bir firma buraya temsilcilik açmak istedi. Süreç ne kadar sürüyor?
İnanın evrak <laughs> hazırlaması biraz daha uzun sürüyor. Home Office'te zaten başvuruyu verdiğimizden diyebilirim 3 haftayla 1,5 ay içinde zaten sonuçları geliyor. Ama burada yine aynı şeyi söylüyorum. Burada bir yer bulmaları gerekiyor. Oranın sahibiyle görüşüp anlaşılması gerekiyor. Buradaki bütün işlemler bitmiş olması gerekiyor. Ve Türkiye'de bu iş yerinin sahibi değil de oranın temsilcisi olarak göstermemiz gerekiyor onları. Ve bu evrakları gerçekten toparlamak biraz daha uzun sürüyor. Ama içeriye verdikten sonra dediğim gibi 3 ay, 3 hafta, 1,5 ay içinde geliyor.
Peki şu ana kadar sizin bu şekilde beraber çalıştığınız kişiler oldu mu?
Bu bayağı bir var. Şu anda iyi, Türkiye'den güzel bir talepler geliyor. İş adamları, iş yeri sahipleri gerçekten burada daha çok Londra dışında şubelerini açmak istiyorlar tabii ki de.
Sizin önerdiğiniz bir yer var mı için Londra dışında?
Kesinlikle Londra dışı. Neden derseniz maliyeti biraz daha düşük oluyor.
Peki biraz az çok bu Ankara Anlaşması sonrası bu tarz vizelere bir yöneliş oldu. Ankara Anlaşması'na gelenler genelde Londra'da takılırlardı. Sizin gözlemlerinize göre Londra dışında daha çok nereler tercih ediliyor?
Londra dışında her yeri aslında. Bir yer söyleyemeyeceğim. Gerçekten de her yerde bizim insanlarımız var. İş biliyorsunuz firmalarımız oralarda var. Yani her yerde olabilir.
Peki bu sponsorlu vize nedir? Bunu biraz açabilir misiniz?
Tabii Ergin Bey, şu anda en popüler olan vize türümüz bu. Bayağı bir talep alıyoruz ve en popüler olan budur diyebilirim size. Bu da buradaki iş sahipleri, İngiltere'nin herhangi bir yerinde iş sahipleri Türkiye'den ya da yurt dışından herhangi bir ülkeden işçi getirmek şansları var. Buradaki iş yerleri lisanslarına başvuruyoruz. Sponsorship license'larına biz başvuruyoruz. Ve inanın bana istediklerimiz, yani şartları şu anda çok uygun Home Office'in. Ama bunu birkaç ay sonra inanın şartları daha çok zorlaştıracaklarını tahmin ediyoruz. Şimdi lisanslarını bizim iş yerlerimiz aldıktan sonra Türkiye'de bana şöyle bir soru geliyor. Kaç kişi getirebilirim? Ve ben de her zaman şunu derim. Yerinize bağlı, iş yerinizin büyüklüğüne bağlı. Ona göre de o sayısını getirebilirsiniz. Ve getirecekleri insanlar, inanın bu işi yapan insanlar, atıyorum restoran işçi getirecekse, şef istiyorsa kesinlikle bunu Türkiye'de şef birisi olması gerekiyor. Yani herhangi bir insan buna başvuramıyor. Tecrübesi olması gerekiyor, sertifikası olması gerekiyor. Atıyorum SGK'da bir iş girişi olması gerekiyor. Yani bunun gerçekten talebi burada bulunamadığı için Türkiye'den ya da yurt dışından getirmek zorundayız dememiz gerekiyor Home Office'e. Şartlardan bir tanesi bu.
Yani şunu söylemek istiyorum. Öncelikle mesela bunu nasıl belirleyecek? Burada ilan vermesi mi gerekiyor? Diyelim aşçı arıyor ama aslında belki arada aşçı burada var. Bunun için önce bir ilan vesaire bir şey yapması gerekiyor mu bu talepte bulunabilmesi için?
Bundan önce, yani bu vize türünden önce evet yapması gerekiyordu. Önceden işçi arıyorlar diye ilan vermesi gerekiyordu vesaire gibi şey, bayağı bir girişimde olması gerekiyordu ama hayır, şu anda değil. Şu anda bunu biraz daha uygun bir hale getirdiler ve Türkiye'dekilere sadece biz işçi istiyoruz, şu anda iş sıkıntısı var ya da iş yerimi büyüteceğim gibi gibi şeylerine getirebiliyoruz.
Mesela bir inşaat firması diyelim, buradaki ben bir tane mühendis getirmek istiyorum diyecek ve bunu rahatlıkla yapabilir diyorsunuz, değil mi?
Tabii ki her meslek dalı getiremiyor, onu da söyleyeyim. Nitelikli işçi vizesinin bir tane kategorisi var. Yani orada, burada iş alanlarının eksik olduğu bölümlerdir. Oraya eğer işiniz oraya uygun olursa, o listede varsanız ancak getirebiliyoruz sizi ve bayağı liste uzun. Yani şu anda en çok yoğun olarak şefler var. Ondan sonra berberler var, kuaförler var, kasaplar var, kuyumcular var. Ondan sonra bayağı bir engineer, yani araba tamircisi. Ondan sonra böyle alanlar bayağı var tabii ki de.
Bu perakende sektörü için arayış var mı? Mesela genelde soruyorlar işte marketler çalışacak kimse bulamıyor. İşte tır şoförleri zaten şu an en çok konuşulan konu.
Evet, birkaç ay önce biliyorsunuz İngiltere tır şoförlerine geçici vize vereceklerini söylediler. Burada şoförlüklerini bir 4-5 aylık yapabilirler diye. Ama maalesef bu Türkiye'yi kapsamıyordu. Çünkü istedikleri ehliyet türü maalesef Türkiye'de verilmiyordu. Sadece Avrupa Birliği'ndeki tır şoförlerini kabul ettiler. Şu anda nitelikli işçi vizesinde böyle bir açığı olmuyor. Yani açığımız olmadığı için, öyle bir firmalarla çalışmadığımız için öyle bir şey önermiyoruz kimseye.
Diyelim bu firmalar bu işçileri getirdi buralara, sponsor oldu. Bu işçilerin buradaki neyinden sorumlu? Yani mesela ne bileyim bu işçiler diyelim geldi ama çalışmadı. Bunlar ne yapıyor? Sınır dışı mı ediliyor? Ya da işte bu sponsor olan kişiye ne tür yükümlülükler sağlıyor bu şeyler, bu vize?
Şimdi Ergin Bey, buradaki insan başta şartları söyleyeyim size. Başta 24 bin sterlinden yüksek maaş vermeleri gerekiyor. Ondan o şartların bir tanesi o. Buraya geldiklerinde, özür dilerim, Türkiye'deki gelen insan da B1'i geçmek zorunda, İngilizce seviyesi. Ve bu insan buraya geldiğinde buradaki iş sahibi devam olarak maaş ödemesi gerekiyor. Kalacak yer vermek zorunda değil. Sadece maaşını hükümlü olan bir şey bu. Ve tabii bu insan diyelim ki istediği bir insan olmadı ya da istediği bir tecrübede bulamadı bu insanı ve geri bu vizesini iptal etme şansı da var tabii ki. Ve iptal ettikten sonra bu insan maalesef geri Türkiye'ye dönmek zorunda. 5 senesini burada ancak tamamlaması gerekiyor. Süresiz oturuma başvurup ondan sonra başka iş alanlarına geçiş yapabiliyor işçilerimiz.
Peki bu sponsor olunan kişi ailesini ya da işte ona bağlı olan kişileri de getirebiliyor mu?
Kesinlikle. Aile olarak gelebiliyorlar.
Bu gelen kişilerin de herhalde daha serbest, eğer yetişkinse daha serbest bir çalışma vizesine sahip oluyorlar.
5 senenin sonunda evet.
Yok yok, 5 sene öncesinde yani bu spor, evet evet.
Hı hı. Ha, ailesi mi? Tabii tabii tabii. Ailesi istediği yerde çalışabiliyor.
Onlara böyle bir şey, böyle bir talepler bulunmuyorlar. İstedikleri gibi çocukları okula da gidebilir burada. Kendileri de istediği işlerde çalışabiliyorlar.
Türkiye'den diyelim birileri ya bu vizeye başvurup buraya gelmek istiyor. Bu firmalar nasıl bulacaklar? Ya da bunun bir havuzu var mı? Böyle hem buradan bununla ilgili eleman arayanlar hem Türkiye'de firma arayanlar. Bunu nasıl buluşturacak?
Ergin Bey, şöyle bir şey söyleyeyim. Biz buradaki firmaların çoğuyla anlaşma yapıldı. Ve onlar bizden talep istiyor. Diyor ki mesela atıyorum Emel lütfen bize bir kasap CV'lerini gönder. Ve biz bunu hemen bir ilan veriyoruz. Reklam olarak bayağı her yere yayınlıyoruz. Ve orada gören kişiler inan bize hemen CV'lerini gönderiyorlar.
CV'leri nereye yollasınlar? Bir mail adresi söyleyin de biz de yazalım.
Tabii kesinlikle, kesinlikle gönderecekleri e-mail adresi info@globalimmigrationlaw.com. O e-mail'e gönderiyorlar çoğu zaman. Orada CV'leri biz alıyoruz ve bu firmalara gönderiyoruz. Bu firmalar içlerinde seçiyorlar ve hangi CV kendilerine uygunsa ona göre kendilerinde bir anlaşma yapıyorlar ya da bir görüşme yapıyorlar ve buraya işçi olarak getiriyorlar.
Türkiye'den sponsor vizesiyle İngiltere gelmek isteyenler Emel Hanım'a lütfen CV'nizi yollayın. Bize yolluyorsunuz. Gerçekten biz sadece yayınını yapıyoruz. Bu işi yapmıyoruz. Bize özellikle bu tır şoförü olmak için çok CV geldi. Çok mesaj atan var.
Evet.
Ben de gelmek istiyorum ama biz yardımcı olamıyoruz. Sadece biz bunun duyurusunu yapabiliyoruz. Haberini yapabiliyoruz. Çünkü biz göçmen firması değiliz, hukuk firması değiliz. Doğru insan burada.
Bayağı bir popüler şu anda. İnanın bana çok insan talep ediyor bunu. Ve bu talep için de Home Office bunu gerçekten zorlaştırmaya başlayacak. Şu anda çok kolayken ya da evrak listesi çok fazla değilken şimdiden başvurmalarını tabii tavsiye ediyorum iş sahiplerine burada.
Teşekkürler. Bu vizelerle ilgili aklımdaki bütün soruları sordum.
Rica ederim.
Yine soru gelirse yine size iletiriz.
Tabii ne zaman isterseniz Ergin Bey. Ben teşekkür ederim zamanınız için.
Çok çok sağ olun. Global Immigration kurucusu Emel Yılmaz bugün konuğumuzdu. Teşekkürler.